Buhari ve Müslim arasındaki farklar. Bazı kişiler der ki, Buhari bir hadisi tamamen reddetmiş ama Müslim reddetmemiş. O zaman hangi hadis güvenilir? Öncelikle şunu bilmek gerekir. Buhari ve Müslim'in hadis toplama kriterleri farklıdır. Buhari, ravilerin dürüstlüğüne ve hafızasına çok sıkı bakar. Bazı rivayetleri kitabına almaz. Müslim ise bazı rivayetleri hafif farklı değerlendirir. Ve aynı hadis onun kitabında yer alabilir. Buhari'nin reddetmesi, hadisin tamamen geçersiz olduğu anlamına gelmez. Sadece Buhari'nin kriterlerine uymadığını gösterir. Hadis ilmi, rivayetlerin güvenilirliğini ayrı ayrı test eder. Birinin reddi, tüm sistemi geçersiz kılmaz. Sahih, hasen ve zayıf kategorileri sayesinde alimler hangi hadislerin ibadet ve hüküm için güvenilir olduğunu belirler. Buhari bir hadisi almasa bile, Müslim'in kabul ettiği hadis doğru değerlendirme ile kullanılabilir. Özetle, Buhari ve Müslim'in kriterleri farklıdır. Biri reddetse bile, diğeri almış olabilir. Bu durum, tüm hadislerin güvenilmez olduğu anlamına gelmez. Önemli olan, hadisleri alimlerin belirlediği süzgeçten geçirerek güvenilir olanları kullanmaktır.